Sen bana bak, sakin ol. Tekrar soruyorum. Bu anda ekonominin bu kadar kötü olmasının sorumlusu kim?
Abicim kim mi?
Benim alanım ekonomi. Ben ekonomistim. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Muhakkak sizi biraz korku, açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle deneriz. Sabredenlere müjdele.
Herkes kendi cebindeki parayın harcını bilmezse sorumlusu bu.
Ama milli paramız değer kaybetti. Dolar on dokuz lira oldu.
Niye kaybetsin? Neden kaybetsin?
Kaybetmedi mi para?
Niye kaybetsin abi?
Milli paramız değer.
Ben yirmi sekiz yıl devlete çalıştım. Devletin içinde neyi de gördüm, neyi de görmedim. Tamam mı? Yani particilik yaparsan a, he.
Particilik yapmıyorum. Ben sana ekonomiyi soruyorum abiciğim. Ekonomi.
Bana bir dönem burada belediyede çalışıyorum. beş yıl elli yıl geldi. Ona sorarsan. Ben sekiz tane belediye başkanı gördüm.
Şu anda iyi mi her şey abi?
Bana göre iyi.
Sana göre. Peki herkese göre iyi mi?
Allah'a şükür iyi. He? Herkese göre iyi.
Çünkü bunlar var ya, bunları gözü haramlıkta boğulmuş.
Var mı? Sıkıntı yaratan var mı? Sıkıntıyı